Rennes ile Guela Doué'nin transferi için bir anlaşmaya vardıktan sonra, şimdi hedef hücum takviyesi. Antonio Sanabria, Galatasaray'ın radarında ve bu bilgi İtalyan medyasında yer aldı. Barcelona'nın altyapısında yetişen Antonio Sanabria, Sassuolo, Roma, Sporting'in, Real Betis, Genoa ve şimdi Torino gibi çeşitli kulüplerde de oynadı. yirmi sekiz yaşındaki Paraguaylı forvet, Torino ve Paraguay milli takımının en önemli oyuncularından biri. Galatasaray'ın ilgisine rağmen, Torino Antonio Sanabria'yı transfer edilemez olarak görüyor, bu yüzden onu imzalamak zor olacak. Ancak yirmi milyon euroya yakın bir teklif, Torino için reddedilemez olurdu. Ama asıl soru şu, Antonio Sanabria'ya yatırım yapmak değer mi? Geçen sezonda sadece otuz yedi maçta beş gol attı.